Gel Mahmut. Atatürk Parkı gibi. Şu an Kozan'ın Kilgen çayındayız. Ee, burayı şöyle tarif edersek daha sağlıklı olur. Ee, Kozan e, Hacı Mirzalı Dikenli Sokak üzerindeki köprüden Kale Park Hastanesi'nin arasındaki bulunan Kozan Çayı. Ee, Kozanlar Kozan Çayı olarak biliyorlar. Bugün burada Cumhuriyet Mahallesi muhtarımızla e, D S İ'den gelen bir iş makinesi e, dere yatağında bir temizlik çalışması yapıyor. Muhtarımız bize bu hizmeti görüntülememizi istedi. Muhtarım kolay gelsin. Şu an e, dere yatağında D S İ e, iş makinesi çalışma yapıyor. Bize buradaki çalışmayı ve gerekçesini anlatır mısınız?
Sonra şimdi buradaki amacımız bizim Kozan Kilgen Çayı'nın temizlenmesi için zaten. İçinin pek hoş olmadığı bir şey. Tüm pisliklerin burada e, seyir geziyor, pisliği kalıyor. İçindeki etrafındaki şeylerin temizlenmesini istedik.
Bu D S İ'den mi istediniz?
Devlet su işlerinden istedik, evet.
Evet. E, şimdi Kale Park Hastanesi'nden e, bu Kozan Çayı, Kilgen Çayı olarak diyelim biz. Bu çayın bir ıslahı yapıldı. Dere yatağın işte be, beton döküldü e, vesaire e, ıslah yapıldı kısaca. Şu an buradaki çalışma e, bir çalı temizlik çalışması mı yoksa böyle bir çalışma da orada olacak?
Vallahi şimdi şu ama şu anda biz bunu içini çalı şeyini temizletmek istiyoruz. Ondan sonra da içini daha kapsamlı bir Kale Park'tan yukarı olan aşağıda yapılan park alanlarının yeşil sahanın yukarıya doğru bizim mahallemize doğru gelmesini temenni ediyoruz.
Evet. Peki e, aşağıda yapılan bu çalışmayı Sayın Vekilimiz Tamer Dağlı başlatmıştı. Aşağı aşağı olan dere yatağı yapıldı. Şu an Kale Park Hastanesi ile Hakan Öztürk'ün, Ali Öztürk'ün petrolünün arası kaldı. Sizin talebiniz buranın yapılması, öyle mi?
Buranın tabi devamının aşağıdaki hizmetin daha yukarı doğru gelmesini temenni ediyoruz.
Burada mahalle sakinlerinin şikayeti nedir?
Şikayet buradakiler işte kötü görüntü, pis, koku oluyor diyorlar, sinek yapıyor diyorlar. Biz bunun önüne geçmek amaçlı
Evet. Var mı başka bir isteğiniz muhtarım?
Teşekkür ederim.
Benim ismim Muhammed Ali Kargı. Ee, biz buralara park istiyoruz. Atatürk Parkı gibi. Yürüyüş istiyoruz.
E, ondan sonra gezmek falan istiyoruz. E, belediye başkanlarım size sesleniyorum. Burayı lütfen yaptırın. Atatürk Parkı gibi.
Evet, bir mahalle sakinimiz var. Abi sen tanıyalım.
Neşet Özçelik. Abi buraların sıkıntısı, burada sineklerimiz çok rahatsız oluyoruz. Buraya gelip yani burada içki içenler var. Bir de çok düşüp kalkanlar var. Buranın temizliğine biz devlet size çok teşekkür ediyoruz. Çok da memnunuz abi.
Evet, bu temizlik böyle her sene mi yapılıyor?
Her her yapılmıyor da ilk defa biz bak benim evim şurada, ben kırk seneden beri bu mahalledeyim. Bak benim evim de ha şurası. Buraya bu gençler çok geliyor şu mahalle şuraya. Biz burada rahatsız oluyoruz abi. Bir şey dedik mesela başımıza iş aldığımız için kimseye bir şey diyemiyoruz. Ama bu D S S'ye teşekkür ediyoruz. Otağ T V'ye teşekkür ediyoruz abi. Burada temizlediği için.
Evet.
Sinekler hep çok rahatsız. Böyle her sene temizlemesi istiyoruz burada.
Evet, bu Kale Park Hastanesi'nden aşağısı ıslah yapılmıştı fark ettiyseniz.
Orayı etti, orayı bilmiyorum. Biz burada yapılmayacak. Buraya beş altı sene önce geldiler, ölçtüler, biçtiler. Ankara'dan gelmişler, Mündüsler'den geldiler. Buraya da dediler yapacak dediler. Daha buraya hiçbir şey gelmedi. Buraya gelen olmadı Sayın abi.
Evet, bek bekliyorsunuz değil mi?
He, bekliyoruz. Buraya inşallah burada yani Atatürk Parkı'nın olmasını istiyoruz. Bu sokağın burası, burası.
Tamam. Abla, evet, mahalle sakinisiniz, sizi tanıyalım.
Türkan Kartaloğlu.
Abla, mahallenizde iş makinesi çalışıyor uzun yıllardır, herhalde daha yeni gelmiş.
Yeni geldi kardeş, çok yani biz buradan gelip gidenden usandık çoluğun çocuğun elinden.
Derenin ana gelenden mi?
İçen derenin yatağı yapılması gerek yani Atatürk Parkı gibi olması gerek. Tertemiz olsun.
Arapların arasında ne
Evet, şu an bu çalıları falan iş makinesi temizliyor.
İyi olur, tertemiz olur. Memnun olur yani yapılsa.
Evet, bunun da her yıl yapılmasını istiyorsunuz.
Evet, her, her yıl yapılmasını isterik tabii. O da Emine Kartaloğlu.
Ben de eltisi olurum, yengesi olurum onun büyük.
Senin de şikayetin var herhalde.
Benim de şikayetim var. Buradan yaramazlık yapıyorlar hep. Çok çocuk geliyor ya gençler.
Valla burayı anlatın, yetkililer dinlesin, ona göre de bir çözüm bulunsun.
Vallahi,
Bak hele burada içki içiyorlar kuzum, içki içiyorlar. Buraya hep gençler buraya geliyor.
he, vallahi rahatsız oluyor, gecesi yok.
Rahatsız oluyor. Ağırda geçirirse bizim için daha iyi.
Hiç gecesi gündüzü yok yani vallahi.
Vallahi.
Valla senin isim ne teyze?
Hatice Oğuz.
Hatice teyze, bayağıdır iş makinesi gelmemiş herhalde buraya.
Gelmedi, bir an geldi, te- tekeri patladı, bir daha da gelmedi.
Sağ olsun dostlarımız
Evet.
He.
gerçekten.
Oldu, hayırlı olsun yani, şimdi bayağı bir
Tertemiz
Sağ olun.
Allah,
olmasını istiyor,
temizleniyor.
Allah
buranın güzel olmasını
Elinize
kurban olayım Allah.
istiyor.
sağlık sizden, Allah razı olsun yavrum sizden.
Allah razı olsun hepimizden.
Yok, ben yaptırmıyorum teyze, D S İ yapıyor.
Olsun olsun, sen geldiğin yeter buraya.
He.
Ha.
Sebep olmanız yeter.
He.
He, siz, siz de geldiğiniz yeter.
Tamam teyzem,
He, he.
Allah,
hayırlı olsun.
Benim oğlum bilir Seyhan Oğuz.
Allah zeval vermesin.
Öyle mi?
He.